Uzay gemisi Dünya'ya hoş geldiniz. Yazıcıdan roket çıkacak. New Shepard yolcusu kalmasın. Ay'a seyahat için ek bütçe. Haftanın önemli uzay haberleri. Relativity Space, 3 boyutlu yazıcı ile yeniden kullanılabilir roket yapacak. Amerika merkezli uzay startup firması Relativity Space, üzerinde çalıştıkları Terran R yeniden kullanılabilir roketini tanıttı. Üretmeyi planladıkları roketlerin %95'ini 3 boyutlu yazıcılar ile üretmeyi planlayan firma, uzay taşımacılığında başlayan yeniden kullanılabilir roket sistemleri akışına katıldı. Geliştirmeye başladıkları Terran R roketinin iki kademeli olması planlanıyor. 66 metre yüksekliğinde ve yaklaşık 5 metre çapında olacak olan roket, tamamen 3 boyutlu yazıcılar tarafından üretilecek. Alçak dünya yörüngesine yaklaşık 20 ton yük taşıması planlanan araç, egzotik malzemeler olarak adlandırılan özel alaşımlardan imal edileceği için atmosfere giriş sırasında ısı kalkanına ihtiyaç duymayacak. Şimdiye kadar 4.2 milyar dolar sermaye toplayan firma, 3 boyutlu yazıcılar kullanılarak yapılan katmanlı üretim sayesinde bir roketin aylar süren üretim sürecini 65 güne düşürmekte. Şu ana kadar ürettikleri basılmış roket motorları ve yakıt tankları testlerinden başarılı bir şekilde geçtiği için geliştirmeye başladıkları yeni sistemin de başarılı olacağından umutlular. Projenin ilk roketinin 2024 yılı içerisinde hazır olup ilk fırlatmasını yapmayı planlayan firmanın uzun yıllardır üzerinde çalıştığı Terran 1 hakkında ne tür bir karar alacağı ise şu an için belli değil. Jeff Bezos ilk New Shepard seferine katılacak. Amazon'un ve Blue Origin'in CEO'su Jeff Bezos, 20 Haziran'da yapılacak olan ilk insanlı New Shepard seferine kardeşiyle birlikte katılacak. 14 Nisan günü yapılan insansız test uçuşu sonrasında Blue Origin, ticari seferler öncesi bir adet insanlı deneme uçuşu yapacağını açıklamıştı. Fırlatmaya firma çalışanlarının katılacağı söylenmişti. Daha sonra ise araçtaki koltuklardan birinin ücretli yapılacağı ve açık arttırma ile belirlenecek olan ücretin firmanın kurduğu Club for the Future derneğine bağışlanacağı açıklandı. İnternet üzerinden başlatılan açık arttırma 4.8 milyon dolara kadar çıktı. 20 Haziran'da yapılacak olan ilk insanlı sefer için en son haber ise firmanın sahibi Jeff Bezos'un kardeşiyle birlikte uçuşa katılacağını açıklaması oldu. Hem bir uzay hayranı olması hem de ürettiği rokete güvenini göstermek için Bezos'un bu kararı aldığı düşünülürken açıklama satılık olan koltuğun fiyatının da artmasına neden oldu. 12 Haziran günü yapılan canlı oturumda ilk sefere ait koltuğun fiyatı 26 milyon dolar gibi inanılmaz bir miktara kadar çıktı. En son ise 28 milyon dolarlık bir teklif ile sonlandı. Kazanan kişinin ücreti derneğe bağışlamasının ardından 10 gün içerisinde yörünge altı sefere çıkılacak.
New Shepard roketi ticari seferlere başladığında bir koltuğun tahminen 250 bin dolar civarında satılması planlanıyor. Amerika Birleşik Devletleri Senatosu Artemis programı için 10 milyar dolarlık ek bütçeyi onayladı. Amerikan Senatosu NASA'nın Artemis programı için ihtiyaç duyduğu 10 milyar dolarlık ek bütçeyi onayladı. Çin ile yaşanan teknolojik yarışta geri kalmamak için bilimsel ve teknolojik araştırmalara maddi destek için başlatılan Sonsuz Sınır Yardım Yasası Senato tarafından onaylandı. Ar-Ge projelerine dağıtılması planlanan ve toplamda 250 milyar dolar tutarındaki yardım bütçesinde NASA'nın Artemis programında kullanması için 10 milyar dolar ayrıldı. Bu para yasa tasarısına Şubat ayında SpaceX tarafından kazanılan insanlı ay iniş aracı projesinde seçilemeyen Blue Origin'in kurulu olduğu Washington Eyaleti senatörleri tarafından eklenmişti. NASA bütçe yetersizliği nedeniyle projede iki firma yerine tek firmayla çalışmaya karar vermişti. Bunun üzerine ise ihaleyi kazanamayan Blue Origin ve Dynetics karara itiraz etmişti. Bu itiraz sonrasında Washington Eyaleti senatörleri NASA'ya Artemis projesinde kullanması için ek bütçe verilmesine dair bir öneri sundular. Bu öneri sayesinde NASA ihalede ikinci olan Blue Origin ile de çalışabilecekti. Sunulan öneri önce alt komitelerce, daha sonra ise sonsuz sınır yasası ile birlikte onaylandı. Onaylanan yasa şimdi Amerika Birleşik Devletleri Başkanlığı'na gönderilecek. Eğer paket Başkan Joe Biden tarafından da onaylanırsa, Blue Origin ve birlikte çalıştığı diğer firmalar Lockheed Martin, Northrop Grumman ve Draper firmaları yaklaşık 6 milyar dolar kazanacak. Artemis programında kullanılacak olan insanlı iniş aracı ihalesini 2.9 milyar dolar ile en uygun fiyatı veren SpaceX kazanmıştı. Gelecek hafta planlanan uzay uçuşları. Gelecek hafta kalkış tarihi yayınlanmış 3 uçuş bulunmakta. 15 Haziran Minotaur 1 NROL 111 görevi. Virginia'daki Wallops Adası askeri üssünden yapılacak olan fırlatmada Amerikan Keşif Ofisi'ne ait bir adet istihbarat uydusu yörüngeye çıkartılacak. Fırlatmada kullanılacak olan Minotaur füzeleri, Minuteman kıtalar arası balistik füzelerinden dönüştürülen 4 kademeli ve katı yakıtlı roketlerdir. 17 Haziran Falcon 9 GPS 3 görevi. Florida'daki Cape Canaveral uzay üssünden yapılacak olan fırlatmada Amerikan Uzay Kuvvetleri'ne ait 3. nesil küresel konumlandırma uydularının 5.si orta irtifa dünya yörüngesine fırlatılacak. 17 Haziran Long March 2 Shenzhou 12 görevi. Çin'in Jiuquan bölgesinden yapılacak olan fırlatmada 3 adet Taykonot Çin'in yeni uzay istasyonuna gönderilecek. Bu görev Çin'in insanlı olarak 5. yeni istasyona ise ilk seferi olacak. Uzay Gemisi Dünya'nın sunduğu uzay haberlerini izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Videomuzu faydalı bulduysanız lütfen beğenin. Uzay ve uzay teknolojileri ile ilgili haberlerimizi kaçırmamak için kanalımıza abone olun.